Evet arkadaşlar, ben Mehdi. Şimdi Furkan'a bir şaka yapacağım. Gördüğünüz bu suyu Furkan uyuyor şu anda, görüyorsunuz. Furkan'ın yüzünü ıslatacağım yapacağım. Şimdi Furkan uyuyor, tepkilerini göreceksiniz. Görüyorsunuz Furkan. Furkan'ın tepkisi. Uyandı şimdi, hala uykunun etkisinde. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Hala uyanmadı. Biraz daha dökelim bakalım uyanacak mı? Görüyorsunuz. Şimdi uyandı gibi yapıyor. Görüyorsunuz. Şimdi uyandı. Bakıyorsunuz. Yüz tipine bakın. Şaka. Görüyorsunuz yüz tipini.
Arkadaşlar bu çocuk mal. Bu çocuk mal.
Arkadaşlar
Öcünü alacağım ben bunu bak. Öcünü alacağım.
Arkadaşlar şakanın sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın.
Bunun